Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Aşk hayatı, iş hayatı, aklındaki kişi, kişi, evlilik, ex partner, süregelen yaşantısında istedikleri, istemedikleri hepsine bakacağız arkadaşlar. Ki bu videoyu çekme amacım zaten biliyorsunuz koronavirüs illeti yüzünden biraz kısıtlanmış durumdayız. Belki size bir nebze olsun yüreğinize su serpebilirim ya da e, önlem almanızı daha erken sağlayabilirim. Bunun için çekiyorum. Biliyorsunuz sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı çekip yorumlayacağım. Sonra diğer dört kartı eşleştirerek gideceğiz. Her şey gönlünüzce olsun Yengeç Burcu arkadaşlarım. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartınız, ikinci kartımız. Doğru enerjiyi yakalamak çok önemli. Üçüncü kartımız. Şu da gelmiyor. <laughs> Bayağı nazlı, merak ediyorum ne. Dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, gerçekten de her şey istediğiniz gibi olması dileğiyle hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız kılıç beşlisi. Gördüğünüz gibi elimizde kılıçları tutuyoruz. Arkasını dönmüş iki kişi var. Her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Bu kartımız bize diyor ki bir sonraki kart çok önemli. Çünkü e, kurban mı olacaksınız yoksa başaran, başarılı olan siz mi olacaksınız? Bir sonraki kartın yorumu çok önemli. Hatta üzerine gelen ve sonraki kartlarda bu yorumu şu arkadaşlar kartımızın: çalışıyorsanız iş çevrenizdeki arkadaşlarınız, çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlar tarafından çok büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bu insanlar sizin başarınızı kıskanan, istemeyen, başarılı olmanızı hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda sizi çekemeyen insanlar ve ellerinden gelen her şeyi yapacaklar sizin ayağınıza taş bağlayıp denize atmak için arkadaşlar. Bu yüzden çok ama çok dikkatli olmalısınız ve zaten bunların kim olduğunu biliyorsunuz. Biraz daha dikkatli olursanız kim olduklarını, yani ne yaptıklarını daha iyi anlayacaksınız bu arkadaşların, şahısların.
Lütfen çok dikkatli olun. Önemsemenizde fayda var. İş hayatınız için konuşuyorum arkadaşlar. Özellikle iş hayatınızdaki arkadaşlarınıza lütfen güvenmeyin bu dönem. Çünkü gerçekten biliyorsunuz e, kısıtlama dönemindeyiz. Herkes e, benim olsun, ben yapayım diye saldırıyor. Ve bunun için hiç ummadığınız insanlar size çok büyük zarar verebilir. E, lütfen zararlı çıkmayın. Oh, çok şükür, çok şükür, çok şükür. Gerçekten şeytan, ölüm ya da diğer negatif kartlardan biri çıkacak diye çok korktum. Ama çok mutluyum şu an. Çok seviniyorum çünkü güneş kartı çıktı. O istediği, yani sizin kötülüğünüzü isteyen insanlar var ya, böyle e, elleri yüzlerine bulaşacak, yaptıkları kendilerine dönecek, yani ulaşamayacaklar. Hani dedik ya, kurban mı olacaksınız, o kadar büyük konuşuyor yani. Ama olmayacaksınız arkadaşlar. Tam tersine herkes ne ekiyorsa onu biçecek. Kazanan siz olacaksınız. Gerçekten ama gerçekten çok sevindim sizin için. E, kartın önce şunu söyleyeyim. Dediğim gibi kurban olmayacaksınız ve o şahıslar e, istediklerine ulaşamayacak, istediklerini yapamayacaklar. İlk müjdeyle başlamak istiyorum. Yengeç burcu kadın ve evli aday e, kadın burcu arkadaşlarım için bebek bekliyorsanız ya da bunun müjdesini istiyorsanız yakında alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi beyaz ata binmiş bir bebek var. Kırmızı sancak tutuyor. Arkasında ay çiçeklerimiz ve güneş bizimle. Daha ne olsun. Güneş kartı tünelin sonundaki ışıktır arkadaşlar. Tam bitti derken her şey birden güneş doğar ve her şey istediğiniz gibi gitmeye başlar. Sizin de durumunuz tam bu olacak. Şanssız döneminiz bitecek. Negatifliğiniz, e, negatif enerjiniz gidecek. Yerini pozitif yepyeni bir enerji alacak. Şanssız döneminiz bitecek. Yerini şanslı döneminiz alacak. Her istediğiniz olacak arkadaşlar. Bozulan ilişkileriniz düzelecek. Daha önceden borçlarınız varsa bunları ödeyeceksiniz. Maddi geliriniz artabilir. Hatta hiç ummadığınız bir yerden <laughs> maddi kazanç bile elde edebilirsiniz. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Ayağınıza taş değmeyecek. Ayağınıza değen taş son anda sekecek ve e, size ne taraftan geliyorsa o taş oraya geri gidecek. E, gerçekten çok sevindim sizin için. İnanılmaz sevindim hem de. Aynı zamanda şunu da söylüyor bu kartımız. Hani kesin ve net ayrılık yaşadıysanız hiç üzülmeyin. Çabucak iyileşeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bütün yaralarınızı saracak. Evren size çok büyük torpil geçiyor. Çok büyük kıyak geçiyor. Tabi burada sizin de dualarınızın ve yaptığınız iyiliklerin karşılığını kesin ve kesin alıyorsunuzdur. Ama ne olursa olsun e, bu kötü insanlar amaçlarına ulaşamayacak. Beni en çok sevindiren bu. Wow, gelelim diğer kartımıza. Anlat anlat bitmez çünkü İmparator kartı. Arkadaşlar uzun zamandır gerçekleştirmek istediğiniz ne varsa bunu yapacaksınız ve olumlu sonuçlanacak.
İlişkilerinizi güçlü temeller otur- üzerine oturtturma zamanınız geldi ve bunun için de acele etmeniz gerekiyor. Aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken başka kimseye güvenmeyin arkadaşlar, kendinizden hariç. Yani babanıza bile güvenmeyin. Bu kadar büyük ve net konuşuyorum. Ee, yoksa e, istenmeyen ya da böyle alacağınız yardımlar size tam tersi olarak ya da hayal kırıklığına uğratabilir. Bunu söylemiş olayım ama bizim için süreç ne kadar iyi gitse de, her istediğimiz olsa da lütfen boşlamayalım. Tüm enerjimizle ener, e, <clears throat> tüm enerjimizle hedefimiz neyse o yönde ilerleyelim arkadaşlar. Aşk hayatınızda da sorunlar bitecek, fikirler bitecek, e, fikir ayrılıkları bitecek. E, ilişkiniz netlik kazanacak arkadaşlar. Hani sorun yaşıyorsanız e, ki özellikle ilişkinize böyle müdahale etmek, çomak sokmak isteyen insanların bu varsa bu insanlar bulacaksınız. Bu evlilik hayatınız için de geçerli. Gerçekten eşinizle tekrar o mesut günlerinize geri döneceksiniz. Ee, gerçekten çok sevindim sizin için. İlk üç, yani ilk bu kart çıkınca korktum açıkçası. Ama sonra güneş çıkınca diğer isterse bütün kartlar negatif çıksın. Hiç ama hiç korkmuyorum. Gerçekten bunu bütün kalbimle söyleyeyim arkadaşlar. Kamerayı da düzelttim bu arada. Çarpa çarpa bir hal oldum çünkü. Evet. E, ama bizim için önemli olan e, istediğimiz, uzun zamandır beklediğimiz hatta e, isteklerimizin gerçekleşmesi. Daha çok buna sevindim. Adalet kartı, adalet kartı bize şunu söylüyor arkadaşlar ki siz bunun meyvasını zaten yiyeceksiniz. Geçmişte kötülük tohumları ektiyseniz kötülük meyvesi yiyeceksiniz. İyilik tohumları ektiyseniz iyilik meyvesi yiyeceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden e, ne ektiyseniz onu biçeceğiniz bir dönem olacak sizin için. Aynı zamanda yarın yine karşınıza çıkacağım diyor adalet kartı. Bugün hangi tohumu ekeme, ek, ektiğinize dikkat edin. Yarın ne yemek istiyorsanız bugün e, onun meyvasını, tohumlarını e, ekin diyor arkadaşlar bize. E, aşk hayatınızda sorunlar varsa, sorunlar yaşıyorsanız bunlar düzelecek ama bu sorunları yaşamanızın en büyük nedeni kendinizden kaynaklı. Çünkü daha önce e, vermiş olduğunuz kararların ya da yaptığınız davranışların cezasını çekiyor diye çekiyorsunuz diyebilirim. Ama adalet burada tek taraflı değil. Siz görmeseniz de sizin için de işliyor. Ne kadar ahınızı alan, ne kadar sizin kötülüğünüzü isteyen insanlar varsa siz görmeseniz de gerçekten evren bunları cezalandıracak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda e, yaşayacağınız olaylarda, vereceğiniz kararlarda gördüğünüz gibi bir elimizde kılıç, bir elimizde terazi var. Vicdanlı ve adaletli olmanız gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Aynı zamanda e, Resmi ev dairelerden beklediğiniz evrak ya da mahkeme gibi resmi kurumlarla işleriniz varsa sizin için olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Zaten hayat size güzel olacak. <laughs> Bana göre bu haftanın burcu bizim burcumuz terazi burcu. E, gerçekten çok güzel çıktı. Varsa eşiniz, dostunuz şimdiden <laughs> tebrik ederim onu. E, Yengeç burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. E, bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına inanılmaz talep var. Ee, özellikle ilişkilerle ilgili kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? İşte evlilik hayatımda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde negatif enerji ya da büyü var mı? Bunun gibi aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. İster yıldız ister tarot falınızla. Aynı zamanda Instagram hesabından da takip ederseniz çok mutlu olurum. Ara ara çekilişlerim oluyor. Katılmaya hak kazanmış olursunuz. Bunu da söylemiş olayım. Kartlarımız çok nazlı ama olsun, çok güzel geliyorlar. Kılıç Kralı. Evet, bu Kılıç Kralı gördüğünüz gibi e, kılıç, önce şunu söyleyeyim. Krallar zirveyi, kılıçlar da mücadeleyi, savaşı temsil eder. Siz de gördüğünüz gibi tahtınızda oturuyorsunuz. Olanı bileni seyrediyorsunuz. Hatta böyle sinsi bir gülüş yapıyorsunuz. Ama kılıcınız elinizde, sakın bırakmayın. Her zaman gardınızı yüksek tutun. Çünkü bu üçüncü şahıslar e, her zaman böyledir. Hayatınızda da bunu sakın unutmayın. Size e, çamur atıp tutturamayan insanlar taş atmaya başlar. Taş atanlar daha büyük, daha sert, daha canınızı acıtmak için daha büyük hamleler yapar. E, bu yüzden daha dikkatli olun derim. Amaçlarına ulaşamadıkça hırslanacaklar çünkü. Kılıç Kralı bize şunu söylüyor. Verilen savaş verildi, yapılanlar yapıldı, e, alınan yaralar alındı ki siz almayacaksınız, bunu söyleyeyim. Sadece böyle bir ufak tefek sıyrıklar olacak. Ne olduysa bitecek ve kazanan siz olacaksınız arkadaşlar. Tahtınızda oturup olan biteni seyredeceksiniz. Aynı zamanda kariyerinizle ilgili planlarınız varsa ya da atama, e, yükselme ya da bunun gibi olumlu anlamda gelişmeleriniz varsa bunlar olacak ve bunu yapan da böyle otoriter sahibi, makam sahibi biri direkt sizi atıyorum terfi mi etmek istiyorsunuz, alacak böyle hop oradan hop oraya koyacak arkadaşlar. Bu kadar rahat olacak sizin için her şey. Ee, gerçekten kariyerinizde de mücadelenizi kazanacaksınız. Ee, o çevrenizdeki insanlar sizin e, amaçlarınıza ulaşmanızı engelleyemeyecek. E, arkanızda devlet mi var diyeyim artık, ne varsa güçlü güçlüsünüz. Bunun da tadını çıkartın arkadaşlar ama e, suyunu çıkartmayın. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü ne ekersek onu biçeceğimiz bir dönem olacak. Maşallah. Gerçekten hep maşallah kılıçlardan gittik. Ya büyük kartlar, arkana kartları ya kılıç. Ama gerçekten mücadeleli bir hafta olacak sizin için. Kılıç Prensi, öncelikle şunu söyleyeyim. Partneri olmayan Yengeç Burcu <clears throat> kadın arkadaşlar için. Ya çok özür dilerim, sesim gitti. <clears throat> Tabii beş tane video çekince üst üste böyle oluyor. Ee, Kılıç Prensi gördüğünüz gibi, evet, önce onu söyleyecektim. Kadın burcu arkadaşlarıma şu müjdeyi vereyim. Partneriniz yoksa ve yakın zamanda partneriniz olacak, bundan emin olun. Ama o insanla biraz tartışarak başlayacaksınız. Bu yüzden <laughs> hemen silip ya da kızıp atmayın arkadaşlar. Ee, birazcık tartışmanızın üzerine gidin diyeyim. Gördüğünüz gibi burada rüzgara karşı hazır bir şekilde duruyoruz. Kılıcımız elimizde ki hırslanıp gelecekler. Bunu sakın unutmayın. Ee, lütfen gardınızı sakın düşürmeyin. Özellikle çevrenizde bunu çok belli edin. Her şeye her zaman hazırlıklı olduğunuzu. Kılıç Prensi size diyor ki şu an yaşayacağınız tartışmaları çok çabuk bitecek. Hiç anlamayacaksınız bile nasıl bittiğinizi ama çok kısa sürede kendinizi yeni yeni tartışmaların içinde bulacaksınız. Ama güneş arkamızda, bereket arkamızda, beyaz atlı prensimiz arkamızda, <clears throat> prens diyorum, e, beyaz atımız arkamızda ve çocuk müjdedir, e, enerjidir bizim için arkamızda arkadaşlar. Arkamız sağlam, evren bize gülüyor, siz de tadını çıkartın derim. <coughs> Bunu da söylemiş olayım. Gelelim diğer kartımıza.
Kupa ikilisi. Acele edin. Uzun zamandır istediklerinizi gerçekleştireceksiniz derken karşınızdaki kişi ise, aklınızdaki kişi ise bu gerçekleştirmek istediğiniz olaylar. Evet arkadaşlar, yakın zamanda sevgili olacaksınız o kişiyle. E, aranızda manyetik bir çekim var. Bunu söyleyeyim öncelikle. E, <laughs> gerçekten hani şu an sevgili gibi olsanız da ya da çok, yani sevgili gibi olmasanız da çok yakın arkadaş gibi görünseniz de ya da hani hiç aranızda bağ olmasa da çok kısa sürede o aklınızdaki kişiyle sevgili olacaksınız. Çünkü aranızda çok büyük bir manyetik çekim var arkadaşlar. Ama burada aslan kem gözleriyle bakıyor. Bu da şu demek, e, lütfen yakın çevrenizi çok dikkat edin, çok iyi gözlemleyin. Çünkü bozula, yani bunu istemiyorlar yakın çevreniz, istemeyecek de. Bunun olmasın diye de her e, olanı, her, her şeyi yapacaklar arkadaşlar. Çok dikkat edin derim. Kariyerinizde de size çok büyük bir şans verilecek. Bu ikili şans otoriter sahibiniz tarafından. Bunu çok iyi değerlendirin derim arkadaşlar. Bunun için gösterdiğiniz uyum ya da başarı neyse sonuna kadar gidin. Dedik ya, enerjinizi işinize vermeniz, savsaklamamanız, boşlamamanız gerekiyor. Lütfen siz de öyle yapın derim. Gerçekten nokta atışı bir fal oldu sizin için. Çok sevindim. Aynı zamanda eşinizle probleminiz varsa arkadaşlar, bunun en büyük nedeni yakın çevreniz. Buna yakın çevrenize kulak asmayın. Ee, zararlı çıkan maalesef siz olursunuz. Yakın çevrenize çok dikkat edin derim. Ama ne olursa olsun partneri olmayan arkadaşlar, tartışmayla da başlasa manyetik bir çekiminiz var. Sevgili olacaksınız. Şu an arkadaşsanız da sevgili olacaksınız. Evlilik hayatınızda da ayrıysanız ya da e, aranızda böyle soğuk rüzgarlar esiyorsa tekrar barışacaksınız arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim ki bir önceki kartımızda zaten size her şeyin netlik kazanacağını söylemişti. Ya böyle nokta atışı fallar yapınca ki hemen hemen yüzde doksan dokuz fallarım böyledir. Kendimi övmek gibi olmasın. Mütevazi olamayacağım. Kartlarım sağ olsun. O ayrı tabii. Ben aracıyım. Yani kartlarım, her gün meditasyon yaparım. Yanımdan hiç ayırmam. Kartlarımla her şeyi yaparız arkadaşlar. E, nereye gidiyorsam onlar da benimle geliyor daha doğrusu.
Bu kartımızda bize arkadaşlar kendinize güvenmeniz sayesindeki atınızı şaha kaldırmış ve hani gidiyorsunuz sevgiliye <laughs> doğru. Özellikle bu konuda hiç e, sorun yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz. Dediğim gibi kendinize güvenmeniz sayesinde başarınızın, hatta imkansız dediğiniz ne varsa üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Lütfen önünüze çıkan fırsatları sonuna kadar değerlendirin. Ötelemeyin. Hani her istediğiniz olacak, oluyor diye de e, lütfen sonraya bırakmayın. Hemen halledin. Özellikle aşk hayatınızda arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle konuşmak mı istiyorsunuz? Hemen gidin konuşun. Ex partnerinize şans mı vermek istiyorsunuz? Verin. Ya da e, şans mı istiyorsunuz ikinci kez? İsteyin. E, kavgalısınız, barışmak mı istiyorsunuz? Barışın. E, lütfen hiç gocunmayın. Gurur ya da kibir yapmayın. Ne istiyorsanız aşk hayatınızda bunu bir an önce gerçekleştirmeniz ve hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Aynı zamanda ev ile ilgili planlarınız varsa da gerçekleştirebileceksiniz ya da bunun için çok güzel bir dönemdesiniz. Taşınma, ev alma gibi planlarınız varsa da olacak arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ki Kılıç Prensi de bunu zaten söylemişti. Problemleriniz hızlıca çözülecek ama yakın yılda hızlı hızlı da tekrar gelebilir. Dikkat edin derim buna. Ee, statü değişikliğiniz olabilir. Yani şövalyeyken krallığa atanabilirsiniz, <laughs> atanabilirsiniz. Bunun da ya da prensliğe, bunun da müjdesini vereyim. Gerçekten Yengeç Burcu arkadaşlarım, kartınız çok, kartlarınız çok güzel çıktı. Bir sonraki hafta daha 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 güzel çıkar inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız çok sevinirim ki yorumlarınız benim için çok önemli. Aynı zamanda arkadaşlar Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını yıldız ya da tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.